Merhaba. Bugün beşinci sınıf düzeyinde ısı maddeleri etkiler konu başlığı altında e, katıların genleşmesiyle ilgili bir deney yapacağız. Bunun için bir mum ve gravzant halkasını kullanacağız. Gravzant halkası gördüğünüz gibi bir metal bilye ve bilyenin geçebileceği genişlikte bir halkadan oluşmakta. Şu an deneyin başlangıcında metal bilyenin halkadan rahatlıkla geçebildiğini görüyorum. Ben metal bilyeyi ısıtacağım. Daha sonra aynı işlemi tekrarlayacağım. Farklı bir sonuç görecek miyiz? Bunu inceleyeceğiz. Isıtmak için kullandığımız mum çok fazla ısı vermediği için biraz zaman alacak. Bir süre bekleyeceğiz. Evet, metal bilyemizi şimdi halkadan tekrar geçirmeye çalışacağım. Bakalım geçebilecek mi? Gördüğünüz gibi metal bilye şu an az önce rahatlıkla geçtiği halkadan geçemiyor. Ben bunu şimdi suya temas ettiriyorum. Daha sonra sudan çıkarıp tekrar halka içerisinden geçirmeye çalışacağım. Şu an metal bilye ile su arasında ısı alışverişi oluyor. Az önce ısıttığımız metal bilye şu an suya ısı veriyor. Yani kendisi sıcaklığı düşüyor. Şimdi metal bilyemizi halkadan tekrar geçirmeye çalışacağım. Evet. Gördüğünüz gibi şu an yine rahatlıkla geçebiliyor. Peki deneyimizde ne oldu? Gravzant halkamız içerisinden demir bilye deneyin başında rahatlıkla geçiyordu. Daha sonra demir bilyeyi ısıttık. Sıcaklığı arttı ve halkadan geçemedi ikinci durumda. Bunun sebebi katı bir madde olan demir bilye etrafından ısı aldığında hacim olarak bir büyüme yaşadı. Hacminde bir artma meydana geldi. Biz maddelerin ısı etkisiyle hacminin artmasına genleşme diyoruz. Metal bilyenin hacmi arttığı için daha önce geçebildiği halkadan geçemedi. Daha sonra metal bilyeyi su içerisine temas ettirdik. Metal bilye ve su arasında ısı alışverişi oldu.
Daha sıcak olan metal bilye suya ısı verdi ve kendi ısı kaybetti. Bunun sonucunda da tekrar denediğimizde halkanın içerisinden rahatlıkla geçebildiğini gördük. Bunun sebebi de ısı kaybeden maddelerin hacimlerinin azalması nedeniyle büzülmeleri olarak yorumluyoruz. Deneyin sonunda öğrencilerimize bir de soru sormak istiyorum. Şimdi ben bu demir bilyeyi ısıttıktan sonra halkadan geçmiyor. Demir bilyeyi soğutmak dışında başka bir yöntem kullanarak bilyenin halkadan geçmesini nasıl sağlayabiliriz? Bu konuda da öğrencilerimizin düşünmesini, fikir üretmesini istiyorum. Burada gördüğünüz herhangi bir şeyi kullanabilirsiniz. Yine suyu kullanabilirsiniz, mumu kullanabilirsiniz, halkayı kullanabilirsiniz ve demir bilyeyi kullanarak bu bilyenin halkadan tekrar geçmesini nasıl sağlayabiliriz? Cevaplarınızı bekliyorum.